Bizim kedinin en sakin hali yatarken. Yatarken de çok tatlı oluyor. Değil.
Evet, çok şirin.
Çok şirin. Değişik değişik pozisyonlarda yatıyor. Canım. Canım. Güzel kedi. Böyle. Böyle patileri. Böyle uyurken tırnaklarını kesiyoruz. Normal zamanda canavar oluyor. Hiçbir şey kestirmiyor. Ama uyurken çok tatlı. Kesebiliyorsun. Değil mi patili? Ronaldo bu. Antrenmandaydı az önce. Yoruldu. Yatmaya geldi. Ellere baksana. Eller, ayaklar. Canım benim. Yorulmuş benim kediciğim.